Path of Exile 2 erken erişimde satın alınır mı? Oyuna gelen yenilikler ve yeni başlayanlara tavsiyeler için yaptığım videomun içerisinde ben kısaca bu soruya evet yanıtını vermiştim. Ama bu videoda daha detaylı bir biçimde neden erken erişim için Supporter Pack satın alıp oynamaya değer, bunu detaylı bir biçimde anlatmaya çalışacağım. Hepinize merhabalar. Ben Orhun Kayaalp. Sesim biraz değişikse kusuruma bakmayın çünkü birazcık bir hani hafif bir rahatsızlık geçiriyorum. Onu da söyleyeyim. Kusura bakmayın diyeyim tekrardan. Ve neden erken erişimdeyken de oynamak isteyebilirsiniz? Bunun sebeplerini bir sıralamaya başlayalım. Her şeyden evvel Türkiye'deki oyuncuları özellikle ilgilendiren bir mevzu olduğunu düşünüyorum bunun. Ama oyunun fiyatlandırması. Şimdi kendi sitelerinde bile 30 dolara sattıkları, hatta tam olarak söylemek gerekirse 30, 60 ve 100 dolar olmak üzere sattıkları 3 farklı paketi Steam üzerinden 15, 30 ve 45 dolar gibi fiyatlardan satıyorlar. Bu satış fiyatının ilk etapta hata olduğunu düşünmüştük ve hani ben bayağı Twitter'dan duyurduğumu da hatırlıyorum. Bakın arkadaşlar, bu fiyatlar değişebilir falan diye de paylaştığımı hani çok net hatırlıyorum. Şu anda hala daha bu fiyatlardan satın alabiliyorsunuz ve bu bile başlı başına hani yarın öbür gün artar mı acaba stresini yaşamaktansa <laughs> almak için bir sebep. Oyun fiyatı artar mı korkumuz artık iyice trajikomik bir hale aldı ve şakasını yaparak gülüyoruz, eğleniyoruz falan ama hani gerçekten de eğer ki 30 dolardan doğrudan doğruya satılıyor olsaydı da ben şu anda birazdan anlatacağım sebeplerden ötürü satın almaya değer olacağını düşünüyordum. Halihazırda böyle otomatik olarak kendiliğinden indirimli bir haldeyken de ancak kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bir güzel yanı da şu aslına bakarsanız bu 15 dolarlık en ucuz paketi alıp girdiğinizi varsayıyorum. Çok avantajlı bir durumunuz var. O da şu arkadaşlar. Bu 15 dolarlık paketle beraber oyun içindeki dükkanda kullanabileceğiniz 300 puan size veriliyor ki bu 300 puan hani böyle supporter pack'le falan değil de doğrudan sadece puan olarak alayım deseniz bu da 30 dolar ediyor kendiliğinden. Hani burada ekstradan avantajlı durumu var diye de ekleyeyim. Peki bu 300 puan ne yapacağız diye soracak olursanız bu bir tutorial videosu değil ama konusu geçmişken aslında bunu çok kısa bir göstererek anlatmamda yarar var. Stash tab satın alma konusu bayağı önemli olabiliyor. Buraya araya gireriz, anlatırım. Sonra da dönüyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, hemen çok kısaca anlatacağım. Oyuna girdiğinizde şu altta microtransaction shop'u göreceksiniz. Buna tıkladığınızda direkt zaten şeye atıyor size. Oyun içi satın alabileceğiniz yerlere atıyor. Sol üst köşede zaten direkt puanınızı göreceksiniz. Sizde 300 yazacak 15 dolarlık paketi aldığınız takdirde. Eğer Path of Exile 1'de para harcadıysanız, Stash Tab falan aldıysanız onlar da bu arada ücretsiz aktarılıyor. Hani yeni başlayacak olanların haricinde geçmişte oynayanların da aklında olsun. Buradan hemen şurada solda shop'a geldiğinizde en kritik şeyler arkadaşlar, bu ilk 300 puanınızı harcayacağınız yer Stash Tab'den olacak. Bu Stash Tab içerisinde alabileceğiniz pek çok şey var ama her şeyden evvel şurada hemen buluyorum. Currency Stash Tab bir tane almanız gerekiyor. Kendi tab'imi göstereceğim. Oradan gene şey yaparsınız. Şu anda bir de ekstradan da bir %20 indirim de var. Zaman zaman bu arada oyun için parayla aldığınız yerde satışlarda da indirimler oluyor. Path of Exile 1'de de oluyordu, 2'de de oluyor. Siz bu videoyu izlerken bitmiş olabilir ya da bir sonrakinin tarihi duyurulmuş da olabilir. Haberiniz olsun. Ekstradan da bir kar edebilirsiniz. Ben indirimsiz fiyatından konuşayım. 75 puan karşılığında alabiliyorsunuz. En kritiği bu. Bunun haricinde oyunu ilk kez oynuyorsanız sizin muhtemelen 4 tane zaten şey hani bir stash tab'iniz var. Dolayısıyla onları Verimli kullanabilmek için o da şurada bir yerde olması gerekiyor. Upgrade to Premium Stash Tab. Birazdan anlatacağım bunun da sebebini. Stash Tab başına 15 puan karşılığında Premium Stash Tab'e çevirebiliyorsunuz. Hem tipini değiştirebiliyorsunuz hem de ticarette kullanabiliyorsunuz bunları. Yani bundan 4 tane alıp elinizdekileri kullanmak da mantıklı olabilir. Ekstradan mesela şurada burada Premium Stash Tab altılı paketi 200'den indirimsiz fiyatı. Teklisi 40 üzerinden satılıyor. Yani elinizdeki 4 tanesi yetmeyecek gibi olursa isterseniz direkt altılısını alıp rahat da edebilirsiniz ilk etapta. Önemli olan şeylerden bir tanesi bu olabilir. Çünkü birazdan göstereceğim şekilde ticarette falan kullanmak da mantıklı olabiliyor. Ama şimdilik acele etmeyeyim ya da burada quad stash tab falan gibi şeyler var. Daha büyük. Hani tek stash tab'te 4 katı alan oluyor vesaire gibi. Bunlara da bakabilirsiniz. Ama en azından bir sonraki indirimlere kadar saklayayım derseniz gem, pardon gem değil, currency stash tab'i ve en azından altılı premium stash tab'i eklemenizi tavsiye ederim. Ya da en azından bir iki tane alıp da şey yapabilirsiniz daha fazla kenarda tutmak isterseniz. Bunlar ne işe yarıyor diye soracak olursanız hemen buraya geldiğinizde bakın mesela currency stash tab bu. Bütün crafting'de de kullanabileceğiniz currency'leri, orb'ları vesaireleri burada kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında mesela ben şey falan da yaptım. Bu diğer premium stash tab'leri niye aldırdım? Mesela burada sağ klik yaptığınızda rengini, ismini vesairesini falan değiştirebileceğiniz affinities diye bir olay var. Doğrudan doğruya belli şeyleri belli yere atsın diye. Onlar çok önemli değil. Ayarlayabileceğiniz tabler var. Ben kolaylık olsun diye mesela benim quad stash tab'im vardı. Buraya ne lootluyorsam arkadaşlar. Burada da hatta bunlar da var. Bunları da direkt böyle açayım. Çok böyle neyin ne olduğuna bakmaya bile ihtiyaç duymadan ki mesela bu fena da değilmiş gibi de gözüküyor. Hepsini ben buraya atıyorum arkadaşlar. Eğer bunlar kıymetli şeylerse zaten otomatik olarak bana yani 5 dakika içerisinde, 6 dakika içerisinde teklifler gelmeye başlıyor. Burada ben hani bir Exalt'tan satmaya karar vermişim gibi koydum. Burada 3, 5, 7, 10, 40 falan gibi daha böyle kıymetli olan, gerçekten değerli olacağını düşündüğüm şeyleri buralara koyuyorum ki otomatik olarak hani buraya attığımda ticaret için kullanılabilir hale geleyim. Bunlara teklifler gelsin. Yani mesela 40 Exalt'lık yere koyduğum eşya uzun süre satılmazsa hop 10 Exalted kısmına alıyorum. Gene satılmazsa 7'ye alıyorum falan filan gibi bir dünya. Dediğim gibi eğer çok kıymetli bir şey farkında olmadan buraya koyduysam zaten böyle şey yağıyor arkadaşlar. Böyle çok kıymetli bir şey koyduğunuzda, çok ucuza koyduğunuzda böyle tık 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 diye bir mesajlar yağıyor. O zaman anlıyorsunuz ki ben bunu buradan çıkartayım, daha pahalı bir yere koyayım ya daha detaylı bakayım ne var ne yok diye. Path of Exile 2'nin trade sitesinden de zaten hani kontrol edebiliyorsunuz ekstradan kontrol etmek isterseniz ürünlerin fiyatlarını vesairelerini. Ama bu işte dediğim gibi bu stash tab'lerin içine koyduğunuz anda otomatik olarak trade sitesinde listeleniyor eşyanız. Satışı da öyle yapıyorsunuz. O yüzden çok kritik bunlar. Bunun dışında bende bu Delirium, Gem, Flask ve Essence gibi tabler de var. Ama yani şimdilik çok da olmasa da olur noktasındaydı bunlar. Eğer ki elimde sınırlı puanım olsaydı bunları almazdım. Bunların da bende var olmasının sebebi Path of Exile 1'de var olmaları. Öyle bir güzellik de var diyebilirim. En azından benim açımdan. Bu kadar zaman yatırdığım parayı Path of Exile 2'de de kullanabiliyorum ki bir diğer güzel yanı da o. Eğer daha evvel oynadıysanız ama erken erişime girmeyenlerdenseniz bir başlamak için bir sebep de olabilir. Bu sizin açınızdan Sıfırdan başlamayacaksınız yani. Yine dayanamayıp araya bir tutorial kısmı yerleştirmiş oldum ama şimdi tekrardan da bana kalırsa erken erişimde almaya değecek olan sebeplerden bir tanesi Grinding Gear Games'in inanılmaz derecede oyunculardan gelen geri dönüşlere göre böyle ufak tefek ayarlar yaptıkları ve insanların sinirini bozan şeyleri çok hızlı bir şekilde değiştirdiklerini gördüm. Bu iyileştirmeler başlı başına beni açıkçası memnun etti. Çünkü ya biliyorsunuz arkadaşlar, bazen böyle bir her ne kadar oyuncuyu dinliyor olsa bile en dinleyen oyunlar bile doğrudan doğruya çok hızlı bir şekilde adım atmamaya çalışırlar. Teknik açıdan bir sıkıntı yaşamamak vesaire falan için. Bu da benim gibi hani çok fazla erken erişim oyunu deneyen ya da sürekli olarak kendini yenileyen oyun oynayan insanlar için şey izlenimi oluşturuyor. Ya biliyoruz ki bir sonraki güncellemede bunları düzeltecekler. Ben o güncellemeyi bekleyeyim falan filan dedirtiyordu ama burada şimdilik gözüken o ki Path of Exile 2 tarafında öyle bir durum yok. Dolayısıyla daha oyunu erken aşamada oynarken hani bir yandan bir gün söylediğiniz şey ertesi gün düzeltilebiliyor gibi bir izlenim verdiler. Bu bile başlı başına aslında erken erişim oyunlarından çekinen insanların çekinmemesi için bir sebep oluyor bana kalırsa. İçerik sayısı da inanılmaz derecede doyurucu bir erken erişim oyunu için. Ben bu videoyu çektiğim esnada arkadaşlar 44-45. Saatte falandım. Hatta yani sonuçta bu videoyu yayınlamadan evvel bir 5-6 saat daha oynar 50 saati deviririm muhtemelen aksilik olmazsa. Ve endgame içeriğini tüketiyorum şu anda ve bu endgame içeriklerini tam manasıyla tüketip über bosslara gelmem muhtemelen bir 20-25 saat daha falan da alacak. Ha tabii bunda benim birazcık daha ağır kanlı oynamamın ve hani doğrudan doğruya tadını çıkartarak aheste aheste hani mekanikleri çözmeye çalışarak oynamamın biraz etkisi de olabilir. Biliyorum ki çünkü 50-60 saatte hani über boss'a rushlayanlar falan da oldu internette. Dolu manyak var arkadaşlar biliyorsunuz yani. Ama velhasıl kelam bağlayacağım şey şu ki oyunda gerçekten çok fazla içerik var arkadaşlar. Oyuna endgame olarak eklenmiş olan yeni sistem, hani ilk oyundaki mapping sistemini birazcık daha böyle dallandırıp budaklandırıp sonu bucağı gelmeyen devasa bir harita içerisinde yol çize çize gittiğiniz bir yapıya getirmişler. O yol çize çize gitme yapısı içerisinde böyle ekstradan, ya şimdi bu yine tutorial veya şey olmadığı için detaylı girmeyeceğim ama işte kuleler yapmışlar. Kulelere ayrı upgrade'ler koyuyorsunuz. Onlar etraftaki haritaları güçlendiriyor vesaire gibi böyle hem böyle deneme yanılma yoluyla biraz daha test edip ne oluyormuş diye onu kontrol ettiğiniz, keşfettiğiniz bir sisteme gitmişler. Hem de bir de işte Atlas ağacıyla birlikte hani kendi oyun zevkinize ve deneyiminize göre bu oyun sonu içeriğini de kendinize göre şekillendirebilmenizi falan sağlamışlar. Bunların hepsini kurcalarken falan ben hala daha büyük keyifle oynuyorum ve hani birazcık şey gerçeği de var. Hani karakterim de 80 levele doğru yaklaşıyor ve esas gücü de ortaya da çıkmaya başladı. Oyun hızlanmaya başladı, tempo artmaya başladı, işte güçlenmeye falan da başlayınca o güç fantezisini de gayet güzel yaşatmasından ötürü ben ekstradan da bir keyif alıyorum. Neyse, <laughs> oyunu övmekten sebepleri anlatmak dağılıyorum bazen ama kusura bakmayın. Hakikaten büyük keyif alıyorum şu esnada. Neyse. Bütün bunların hepsi ortaya çıkmaya başladığında oyun çıkalı 2 hafta oldu ve deli gibi oynuyorum ve hala daha yapacak bir şeyler bulabiliyorum durumundan ötürü ekstradan eğer kafasında erken erişimde oynamak için yeteri kadar içerik var mıdır diye sorusu olanlar varsa onlara da açıkçası yanıt olabilir bu. Bol bol içerik var arkadaşlar. Erken erişimde olmasına rağmen. Bir de aslında önceki videoda değinmek istediğim ama çok da fazla fırsat olmayan bir şeyi de burada altını çizmek istiyorum. Arkadaşlar Path of Exile'ın topluluğu bayağı da iyi bir topluluktu. Hani yardımlaşmayı da seven ya da bilgi paylaşımını da seven bir topluluktu. Path of Exile 2'de de bu durum değişmemiş ve şu an erken erişim olmasından kaynaklı. Hani zaten oyunu çok seven ve o Yani sürekli olarak yardımlaşmayı, paylaşmayı seven ekibin erkenden oynamak isteyip oynadığı bir dönemde olduğu için olduğundan da yardımcı olan bir ekip var işin içerisinde. Hatta şöyle bir şey bile oldu. Satmaya çalıştığım bir eşya vardı. Hani satın almak isteyen bir alıcı çıktı. İşte tabii ticaret yapmak için aynı yerde bulunmanız gerekiyor. Benim hideout'uma geldi, sığınağıma geldi. İşte orada ticaretimizi yaptık, işte parasını ödedi vesaire falan filan. Tam gidecekken şey dedi ya dedi, hani kendisi de benimle aynı karakter oynuyordu. Mercenary oynuyordu ve ya levellerimiz aynı, sen acaba kaçıncı level haritaları dönebiliyorsun vesaire falan diye böyle sordu. Oradan bir muhabbet işte başladı. Hani işte ben aslında şu anda tier 2 map'lere dönüyorum ama muhtemelen 3'ü 4'ü falan da çok rahat yaparmışım gibi hissediyorum. Bunları rahat dönüyorum falan dedim. Aa ben de o durumdayım falan diye böyle muhabbet aldı. Sonra da şey falan dedi ya hani ben de solo oynamayı seviyorum ama eğer duo takılmak istersen ekleşelim, takılalım falan filan dedi. Ve birdenbire böyle arkadaş edindim aslına bakarsanız yani. Hani ilginç de bir hani yapısı oldu. Bu tarz diyaloglar da olabiliyor. Eğer ki siz böyle hani yeni başlayan da bir insansanız ve acaba işte böyle yardımcı olacak vesaire falan birilerini bulur muyum bulamaz mıyım falan diyorsanız böyle de bir ortamı var Path of Exile 2'nin. Kaldı ki topluluk konusunda illa oyun içerisinden birisini bulmanıza gerek yok. Türkiye'de de pek çok oyuncu topluluğu bulunuyor arkadaşlar. Gerek içerik üreticilerinin toplulukları oluyor bu. Gerek hayran toplulukları vesaire oluyor. Bunları bulup katılarak da yine destek alabileceğiniz bir durum var. Zaten çok sayıda oyuncunun oynadığını yani daha çıkmadan 1 milyon satmasından biliyoruz. Türkiye'de de aktif bir şekilde yardım da alabileceğiniz, fikir de paylaşabileceğiniz pek çok topluluk bulunuyor Path of Exile 2 için. Bu da erken erişimde başlamak için bir sebep olabilir sizin için. Erken erişimde başlamak için sizi korkutmaması gereken bir diğer mevzu da çok hızlı bir şekilde yardımcı kaynakların üretilmeye başlamış olması oldu. Az evvel şey falan dedim ya arkadaşlar, hani 40 saatte bütün Uber bossları falan kesenler bile oldu vesaire vesaire falan diye. Yani öyle deli gibi oynayan insanlar genelde sadece oynamakla kalmıyorlar. Ekstradan kendi işte build'larını da paylaşıyorlar. Nasıl yaptıklarını falan da anlatıyorlar. Dolayısıyla takıldığınız bir yer olursa bu hani en son illaki endgame tarafında, oyun sonu kısmında değil, genel itibariyle kendi karakterinizle alakalı ya da yapmak istediğiniz, hoşunuza giden bir skill ile alakalı. Atıyorum ya ben mesela şunu kısmen yaşadım. Kendi karakterimi kendim bir yere kadar geliştirdim. Oynamak istediğim silahları vesaire, yani silahların da dışında skill'leri vesaire falan seçtim. Ama sonra şey yaptım ya bu skill'e hangi support gem'i takayım falan filan gibi konularda böyle o benim kullandığım skill'leri kullanan build'lar yapan insanların kaynaklarına falan baktım. Oralardan fikirler aldım. Hani tamamen birebir başkasının build'ını yapmak da istemedim daha ilk aşamasındayken. Eninde sonunda onu da yapacağız zaten falan ama sonuçta böyle onların build'larına bakıp neyin işleyip neyin işlemediğini ve ufkumu açmak için şeyler falan da aradım ve tonla buldum arkadaşlar ve sadece benim oynadığım karakterin değil, bütün karakterlerin çok acayip rehberleri falan yapılmış durumda. Neyi nasıl kullanırsınız, hangi mekaniğin nasıl çalıştığını, nasıl hani çözemediyseniz onu öğrenebileceğiniz falan kaynaklar da bulabiliyorsunuz. Bu da zaten hani bu kadar kompleks bir oyun olduğu zaman epey önem arz ediyor. Özellikle erken erişim aşamasında oynamak isteyenler için. Bu şu demek değil bu arada. Bir önceki videomda da söylemiştim. Daha böyle kendiniz keşfedin, kendiniz yapmak istediğiniz şeyi yapın. Buna çok net olanak sağlıyor oyun. Ben kendim istemediğim gibi sizin de açıkçası şu aşamadayken en azından böyle aman 20 saat oyun oynayacağız diye 50 saat video izledik, rehber okuduk falan gibi bir duruma düşmeyin. Öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Kendi istediğiniz şekilde oynamaya devam ederken böyle takıldığınız ya da ne bileyim ya şu skill'in hasarını daha nasıl arttırırım, hangi supportları takarım Gibi gibi mevzularda ya da ya milletin işte spirit kaynağı şu kadar fazla, bende niye bu olmadı, bir şey mi kaçırdım falan gibi sorularınız olduğunda bunların yanıtını alabileceğiniz pek çok kaynak var. Bu açıdan söyledim. Bunun dışında şeyi de söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani biliyoruz ki Path of Exile 2'de zaman geçtikçe, yeni içerikler geldikçe, tamamlanmaya yaklaştıkça daha da hardcore bir oyun olacak. Daha da kompleks, daha da derin bir oyun haline gelecek. Şu an erken erişim aşamasında başlayıp henüz oyunun işleyişinin daha kolay kavranabileceği bir aşamada oyuna başlamanın da bir avantajı olabilir. Önümüzdeki dönemlerde yeni gelen içerikler arasında boğulmazsınız. İlk Path of Exile'ın problemlerinden bir tanesi de oydu. O kadar çok içerik çıkmıştı ki bir yerden sonra ilk kez oynayacak olan bir insan böyle birbirinden farklı 40 tane mekaniğin içerisinde kaybolup gidiyordu. Path of Exile'da ilk oyundaki mekaniklerin çok ciddi bir kısmı buraya yine eklenmiş olsa da ki az evvel de dediğim gibi çok fazla içerik var içerisinde. Bunlar hala daha yeni başlayan insanların adapte olabileceği seviyedeler. Ben şu kadar iyi çıkışının ve oyuncuların da açıkçası ödüllendirmesinin üzerine tahmin ediyorum ki Path of Exile 2'de 2 sene sonra falan Path of Exile 2'de o kompleks yapısına ulaşacak. Dolayısıyla şimdiden giriş yapıp kendinizi ısındırmaya başlayabilirsiniz bence arkadaşlar. Diyeyim ve lafı daha fazla da uzatmayayım arkadaşlar. Her ne kadar bir önceki videomda da gönül rahatlığıyla alabileceğinizi söylesem de burada tekrardan hani sosyal medyada da çok soran oldu. Bir önceki videomun altına gelen yorumlar da vardı. Gerçekten almaya değer mi? Alayım mı, almayayım mı? Hala çok aradayım falan diyenler vardı. Ben bu insanların gözünü korkutabilecek ya da almak konusunda kararsız olanların olası sorularını falan yanıtlamaya çalışarak bu şekilde size aktarmaya çalıştım. Açıklamada direkt Steam sayfasına giderek dediğim gibi normalde kendi sitesinden sattıklarından daha uygun fiyata alabilirsiniz. 15 dolardan giriş paketini satın alarak oyuna başlayabilirsiniz. Videoma destek oldukları için Path of Exile ekibine de bir kez daha teşekkür edeyim. Ama şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.